Hippiler hakkında ne biliyoruz? Hippie hareketi anti savaş eylemleri ve kitlesel protestolarla Amerika Birleşik Devletleri'nden dünyaya yayıldı. Kimine göre C I A'nin ve diğer istihbarat ajanslarının manipüle ettiği bir hareket, kimine göre ise barış, aşk, özgürlük, doğa sevgisi, kardeşlik ve anti savaş gibi değerlere sımsıkı tutunmuş dünya insanlarıydı. Hippie Trail veya Türkçe adıyla Hippi Yolu. bin dokuz yüz ellilerin ortasından bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna kadar Türkiye'nin de içinde bulunduğu İran, Afganistan, Nepal, Hindistan ve Tayland'a kadar uzanan ülkelerden oluşan bir yolculuk rotası. Hippie hareketi barış, aşk, özgürlük ve kardeşlik gibi değerlere odaklanan bir gençlik hareketiydi. Hippie yolu da bu hareketin bir sonucu olarak ortaya çıktı. Genç gezginler sırt çantalarını alarak bu yolu takip ederler ve çeşitli ülkeleri keşfederlerdi. Bu seyahat rotası hippilerin farklı kültürleri ve gelenekleri deneyimlemelerini sağladığı için oldukça ilgi çekiciydi. Yolda yapılan duraklarda hippiler yerel halkla etkileşimde bulunur, yeni fikirler edinir ve ruhani arayışlara girişerek birlikte müzik yaparlardı. Hem hippiler yerel halktan bir şeyler öğrenirdi, hem yerel halk hippilerden bir şeyler öğrenerek etkileşimde bulunurlardı. Bugün bile bazı insanlar hippie yolunu takip etmek için seyahat ediyor ve o dönemin özgürlük ruhunu deneyimlemeye çalışıyorlar. Ayrıca hippie yolunun kültürel etkileri müzik, moda ve sanat gibi alanlarda hala hissedilmektedir. Hippie yoluyla ilgili çok fazla kitap yazılmıştır ve hippie yoluna katılıp Afganistan'a giden insanlardan bir tanesi de ünlü Lonely Planet kitabının yazarıdır. Hippilerin yol boyunca geçtiği en önemli güzergahlardan bir tanesi İstanbul'da bulunan Lale Restoran isimli pudding shop'tu.
İnsanlar buraya Pudding Shop derlerdi. Ben bu hikayeyi çok fazla insandan dinledim. Tanıştığım hippiler bana İstanbul'dan bahsederlerken sürekli Pudding Shop'ta dururduk. Orada ilanlar olurdu. Aramıza katılmak isteyen gelsin, üç kişiyiz, dördüncü olabilir, araba kullanmayı bilen gelsin, gitar çalmayı bilen gelsin gibi ilanlar veriyorlarmış. Pudding Shop'un duvarlarında bu ilanlar asılı dururmuş. Türkler de hippilerden çok şeyler öğrenmiş ve etkileşimde bulunmuşlar. Burada satılan her şey böyle hippilere uygun şeyler. Giyim tarzı, aksesuar, takılar, bileklikler, resimler. Hepsi hippilerin sevdiği tarzda şeyler. Onların sevdiği tarzda mekanlar. Oturma yerleri, kafeler, barlar. Onların sevdiği tarzda yiyecekler ve giyim tarzı. Burası bir hippi köyü. Adam Amerikan bayrağının önünde şarkı söylüyor. Herkes kendinden geçmiş. Acayip sarhoş olmuş millet. Burada sokak yemeği satılıyor. Tayland'a hoş geldiniz.
I carried you all the way, only to hear you say, here is no home for you. I don't know what to do. Guarded you all the way, only to let you say, here is no place for you. But I'll carry on. I carried you all the way, only to hear you say, here is no home for you. I don't know what to do. Guarded you all the way, only to let you say, here is no place for you. But I'll carry on without you.
Bugün yeni bir bungalov tesisine gidiyorum. Farklı bir yerde kalacağım. O dağ başındakinden ayrıldım. Çünkü birazcık bu şehri tanımak istiyorum. Şehrin iyice havasını alayım. O yüzden şehre yürüme mesafesinde çok yakın bir yerdeki bir bungalovda kalacağım. Kalacağım yere geldim. Golden Hut Bungalows. Bugün taşındığım bungalovu göstereyim şimdi. Diğerinden bir tık daha ucuz. Öbürü klimalıydı. Bu vantilatörlü. Oo. Muzlara bak. Bütün şehri böcekler bastı. Bakın şu yukarıdaki böceklere, uçuşan böceklere bakın. Kar yağıyormuş gibi duruyor. Bu kadın Tayland'ın Pai köyünde hippilerle birlikte yaşıyor. Aslında doğma büyüme Tayland kültürüne sahip olmasına rağmen burada tanıştığı insanlardan da evrensel hippie kültürünü öğrenmiş. Burada bir bar işletiyor, hem kazanç sağlıyor, hem tanıştığı insanlarla arkadaş oluyor, hem de yeni şeyler öğreniyor. Mesela kaykayla gezmeyi ve Pai'nin içinde her yere kaykayla gitmeyi bu kadın sonradan turistlerden öğrenmiş. İşte kültürel etkileşim hippilerle turistler arasında böyle sağlanıyor.
Ben, are you sure? <laughs>
This video is called Why You Should Get Medical Insurance While Traveling.
โอ้ โห Come on, John.
Yeah. <laughs> Oh, Jesus.
Try it, try it.
Oh. Hey, there we go.
แล้วทำไมลูกไม่ใส่ตรงกลางอ่ะ เนี่ย ใส่ไว้เร็ว
Tell him which one. Tell him which one.
Şu anda kaldığım yer çok enteresan. Burası bir Müslüman mahallesi. Pai köyünde bir Müslüman mahallesinde kalıyorum. Sabai House. Evin her yerinde alkol getirmeyin, alkol almayın gibi yazılar yazıyor. Burada üç günlüğüne kalıyorum. Pai'nin içinde yer değiştirip duruyorum işte. En güzel yeri bulmaya çalışıyorum bir yandan. Hem böyle videolara odaklanabileyim, hem bir yandan işte etrafı keşfedebileyim, yakın olsun her yere diye buraya geldim. Çünkü önceden kaldığım yer ormanın içindeydi. Resort gibiydi orası, çok güzeldi. Bungalovum tam ormanın içindeydi ama şehre uzaktı. Çok huzurlu bir kafeye geldim ya. Ve hayatımda ilk kez karamel macchiato içeceğim şimdi. Çok şekerli ya. Sabah kahvaltımı işte burada yapıyorum. Müslüman mahallesinde bir dükkandayım. Burada markette bıçaklar var. Sonra tabancalar var. Mermiler var. Ve aşağıda samuray kılıcı var. Hello. Hello. How are you? Hello.
Acayip bir mekan. Pai'nin giyim tarzını göstereceğim şimdi size. Pai'nin giyim tarzı bu. Salaş. Hippie usulü. Bakın bunlar da pantolonlar, şortlar. Pantolonlara bak. Bir tane cep var. altı yüz doksan baht bunun fiyatı. Burada köyde gezersin. Şort da değil, pantolon da değil. Kapri gibi bir şey. Şunu Türkiye'de giysen var ya, bir kere şu kıyafetle seni görse bir arkadaşın, bir daha ömür billah hiçbir yerde ihale alamazsın. Şu pantolona bak. Bu arada teyzem yerleri yıkıyor. Canım benim. Çantacıya girdim de. Çanta bakarken bir yandan da <laughs> şunlara bakıyorum. Abi şunlara bak ya. Şunu var ya Türkiye'de bir kere giysen veya Instagram'da birisi görse şunu giydiğini. Duydun mu bak Cemil ne giymiş, ne giymiş? Etek gibi bir şey giymiş. Tayland'a gitmiş, hippi gibi mi giyinmiş? Hep aynı şey çıkıyor lan. Bu arada hiçbirisi benim zevkim değil, hiç beğenmedim.
Uh, this one from Nepal. Nepal.
Ha, from Nepal.
Yeah.
Ha, Nepal'den geliyormuş.
Yeah. But uh, this way Thailand นะ This way จะ Thailand.
This one all from the Thailand.
Yeah.
Okay. Şunlar Tayland'mış.
This one also Nepal นะ
Nepal. Okay. Thank you. Hem yerleri yıkıyor hem yardımcı oluyor bak. Ne kadar muhteşem bir hanımefendi. Aslında bak bunlar da güzel ama nasıl güzel biliyor musun? Sanatçısın diyelim ki. Sahneye çıkıyorsun, flüt çalacaksın falan. Öyle bir eski bir abisin bir köyde. Herkes sözüne güveniyor, seni seviyor falan. Böyle organik tarımla uğraşıyorsun. Kitap yazmışsın falan. Cihangir'de oturuyorsun. Böyle sabah espressonu içiyorsun balkonunda. Kitabını okuyorsun. Tamam, o zaman bunları giyebilirsin. Ama abi devlet dairesinde memursun. Gelmişsin Tayland'a. Diyorsun ki ya ben de bundan olacağım ya ben de bunu giyeceğim. <laughs> O zaman adama derler ki kardeş nerede giyeceksin? Evet, herkese günaydın. Hindistan cevizi sütüyle yapılmış olan sıcak lattem geldi. Ve yanımda da çok tatlı bir arkadaşım var. Onunla beraber kahvaltımı yapıyorum şu anda. Bütün gün yatıyor burada masada.
Pai'de her akşam sokaklar böyle. Her akşam burada böyle esnaf dışarıya araçlarını getiriyor. Dışarıda seyyar satıcılar yemek satıyorlar. Önceden pişiriyorlar genelde. Öyle koyuyorlar. Sonra sen seçiyorsun, tekrar pişiriyor. Crazy one. This way?
Yeah. Why not?
What is this way?
Just go in.
It looks nice. Yeah. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir yere benziyor. Adam dedi buradan içeriye bir gir bak dedi. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bakalım bara mı gidiyoruz? Karşımda gitar çalan birisi var. Uzun saçlı. Lan giriş ne kadar güzelmiş be. Oha. Helal. Vay vay arkadaş, şuraya bak. Yukarıdaki kenevir ağacı bu arada, onu söyleyeyim. Şu.
Calm down, I know that you feel fine if you let me in. And in that.
Köyün her tarafında yiyecek opsiyonları var. Her tarafında. Bütün yollarda böyle hep esnaflar var. Küçük küçük dükkanlar.
How many pad thai with tofu? Tofu chicken, tofu chicken.
Buradan ayrılıyorum. Yine yer değiştiriyorum ben. Burası Müslümanların işlettiği bir ucuz otel. Burada cami de var. Şimdi daha ucuz kalabileceğim bir yere gidiyorum. Bir hostele geçiyorum. dört günlük yirmi beş dolara kalacağım. Şimdi hostelime gidiyorum. Hostelimin adı Paifa Hostel. Pai'de Paifa Hostel diye bir yerde kalacağım. Böyle hostellerimi hep gösteriyorum videolarda. İsimlerini de söylüyorum. Bir gün belki birileriniz, aa ben de işte burada kaldım bak Gezen Can'ın kaldığı hostel diye bana söyler. Kalacağım hosteli buldum. Paifa Hostel. iki yüz baht karşılığında oda, internet ve kahve veriyorlar. Paifa Hostel. <laughs> Ben de böyle reklam sunar gibi yapıyorum. Bakalım ortam nasıl. İlk girişte bir köpek var. Hello, how are you? Is this your dog?
Yeah, I'm owner.
Yes?
It's just stay here.
Ah, you are owner. Ah, okay.
Yeah.
Nice. I have booking.
Ah, okay.
Uh-huh. Moon Party diye bir şey varmış burada. Psytrance, Live D J, Every Night, Happy Shake. Mekanda böyle. Akşam bir uğrayalım bakalım neymiş.
ไว้ค่ะ
Bu kızla bu kardeşmiş. Who is older?
Ah, how old are you?
thirty-five, you?
Thirty.
thirty.
Yes.
Ah, she is older.
Yes.
Ah.
ฝาแฝดก็มาคนละสื่อเบื่อฝาแฝดได้ก็แบบ
Şu kahvaltıya yüz seksen baht para ödedim. Açık büfe kahvaltı yüz seksen baht.
Can't, Elsa isn't any. It's not even cold.
I'm not getting any.
Neither. And I'm standing right next to it.
Bütün şehir dövmeci dolu. Çok fazla dövmeci var.
Almost famous, yani neredeyse ünlü. Barın adı bu. Neredeyse ünlü bar. Güzel mekanlar var. Pai hep güzel mekanlar dolu. Hem burada böyle kenevir kafeler var, hem değişik dünya mutfaklarından restoranlar var. İşte İtalyan restoranı görüyoruz. Japon mutfağı var. Vietnam var. Günaydın herkese. Böyle bir kafedeyim. Ve arkamda yol çizgileri yapan devlet görevlileri var. Asker üniformalarıyla yol çizgileri yapıyorlar abi. Yaya çizgileri. Hayatımda ilk kez yaya çizgilerinin yapılışını seyrediyorum kahvaltı yaparken. Bir sürü insan aynı anda çalışıyor. Trafiği de durduruyorlar böyle. Bugün Pai'de tekrar hostel değiştirdim ve kaldığım dormda, yani yatakhanede sadece iki kişiyiz. Yanımda tanımadığım Avrupalı bir kız yatıyor. İşte klimalı odada ben burada yatacağım. Bunlar da dolaplarımız. Bu oda için kaç para ödedim biliyor musunuz? Sadece günlük altı dolar. Klimalı dört kişilik odada yatmak altı dolar. Tuvaleti, banyosu, bahçesi, interneti var.